Sefih kelimesine bakalım. Beyinsiz, beyinsiz, aklı ermez, beyinsiz, beyinsiz diye zaten 2, 4, 6, 8, 11 defa geçiyormuş kelime. Bakalım burada meallerde ne mana vermişler. Beyinsiz demiş, beyinsiz demiş, beyinsizler demiş, aklı ermeyenler demiş Erhan Aktaş. Süleymaniye Vakfı akılsızlar demiş, akılsızların demiş, ahmakların demiş Mustafa İslamoğlu. Yani buradaki süfeha kelimesine ahmak demiş. Yaşar Nuri Öztürk kafası çalışmayan zavallılar demiş. Düşük akıllılar demiş Ali Bulaç. Budalalar demiş Elmalılı ama bu sonraki kim yazdıysa o söylemiş. Dar kafalı demiş Muhammed Esed. Süfehaya dar kafalı demiş. Akılsızlar demiş Diyanet. Süfehayı direkt kullanmış Elmalılı. Beyinsizler demiş Süleyman Ateş. Beyinsizler süfeha demiş. Beyinsizler demiş. Beyinsizler demiş. Beyinsizler demiş. Beyinsizler demiş. Ahmet Hulusi burada aklı sınırlı düşünmeden yaşayanlar demiş. Böyle bir mana vermiş o süfehaya. Beyinsizler demiş Edip Yüksel. Hiç aklı ermeyen demiş. Burada bakalım akılsızlar demiş. O bayağı ve aşağı kimseler demiş. Oradaki süfehaya bayağı ve aşağı kimse manası vermiş. Beyinsizler demiş. Akılsızlar demiş. Aşağılık kimseler demiş. Bu Ahmet Varol da süfehaya aşağılık kimseler demiş. Düşük akıllı demiş. Akılsız cahiller demiş Ali Fikri Yavuz. Aptal demiş Bahaettin Sağlam. Aptal demiş. Beyinsizler demiş. Alık demiş bu kim? Besim Atalay. Alıklar gibi demiş. Dar kafalı Cemal Külünkoğlu. Dar kafalı demiş. Aptallar demiş bu 1924 yılında. Beyinsizler demiş Diyanet. Akılsızlar demiş. Akılsızlar. Akılsız ahmak kişiler demiş. Beyinsiz, beyinsiz, süfeha demiş. Akılsızlar demişler.
Aklı ermeyenler demişler. Beyinsizler, sefihler, akılsız, beyinsizler, beyinsizler, alıklar, avanak demiş bu arkadaş. Avanak demiş. Beyinsizler demiş. Beyinsizler demiş. Akılsızlar demiş. Sefihlere kendini bilmezler, beyinsizler manası vermiş. Beyinsizler demiş, akılsızlar demiş. Beyinsizler, budala demiş bu arkadaş. Dar kafalı demiş Muhammed Esed. Beyinsizler demiş, ahmaklar demiş. Beyinsizler demiş. Sefih kelimesini kullanmış bu direkt. Sefih demiş bu da. Beyinsiz demiş, beyinsiz demiş. Akılsız cahiller demiş bu. Akılsızlar demiş. Süleymaniye Vakfı orada akılsızlar demiş. Burada ne demiş? Akılsızlar demiş aynı. Evet. Beyinsizler demiş Şaban Piriş. Beyinsizler demiş. Kafası çalışmayan zavallılar demiş Yaşar Nuri. Evet, genelde beyinsiz demişler. Arada başka kelime kullanan da varmış. Sefih demişler. Aynı kelime zaten. Aleme bakalım. Alem, bilen, öğretti, bilmek, öğretmek, bilmez misin? Genelde böyle bilmek, öğretmek o manada. Burada ne demişler? Bilenlerden değiller demişler. Bilmezler demişler. Ayırdığında değil demişler. Bilmezler demişler. Bilmezler. İşte farkında değiller diyor. Şimdi yani la ya'lemune farkında değil demek mi? Bilmez demek mi? Bir şey bilmemek başka şey, farkında olmamak başka şey gibi benim zihnimde canlanıyor. Ama bunlar ikisi de böyle mana vermişler yani. Fakat bilmiyorlar demiş bu da. Yani velakin fakat oluyor. La ya'lemune bilmiyorlar oluyor. Tamam. Ama işte bunlar farkında değil diye yazmışlar bazıları da. Bilmezler demiş. Bilmezler, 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 bilmezler. Bilmezler. Farkında değiller yazmış bu da. Ha, bu da hepten değiştirmiş, anlamıyorlar demiş. Şimdi la ya'lemun anlamamak demek mi?
Fark etmiyorlar, anlamıyorlar. Bilincinde değiller demiş. Burada bakalım ne demişler. Bilmezler demişler. Bilmezler, bilmezler. Bilmiyorlar. Bilemiyorlar demiş. Bu da bilemiyorlar. Yani bilmek istiyorlar da bilemiyorlar mı? Yani isteyerek mi bilmiyorlar yoksa ellerinde değil de bilmiyorlar mı? Bilmezler, bilmezler, bilmiyorlar. Bilmezler, bilmiyorlar. Bilmezler, bilmezler, bilmezler. Bilmezler veya bilmemezlikten gelirler yazmış Diyanet Vakfı meali. Yani la ya'lemune'ye bilmezlikten gelirler gibi bir mana vermiş. Bilmezler demiş, bilmezler, bilmezler, bilmezler. Ayırdığında değiller demiş. Fakat bilmezler, fakat bilmiyorlar. Bilmezler, bunu bilmiyorlar diyor. Yani adam kendisi mi bilmiyor yoksa bilemiyor mu? Allah mühür vurduğu için mi bilmiyor? Bilmek istiyor mu? Bilmezler demiş. Bilincinde değil demiş. Bildikleri yok demiş. Fakat bilmezler, bilmezler. Anlayamayacaklar demiş. Mehmet Türk'te asla anlayamayacaklar demiş. Yani bilmezler demiş, bilmezler demiş, bilmiyorlar demiş. Bilmezler, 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 bilmiyorlar, bilmezler, bilmezler. Evet. Bazı mana farklılıkları var. Bilmiyor mu? Bilmek isteyip bilemiyor mu? Asla bilemeyecek mi? Çeşitli manalar vermişler. Bir sonraki ayette rastladıkları legu kelimesine bakalım mı? Rastladıkları, kavuşacaklar, rastladıkları. Kelime çok geçmiş zaten. Kavuşmayı atacağınız demiş, attıkları demiş. Buradan bir şey çıkmaz gibi.
Karşılaştıklarında demiş. Karşılaştıklarında demiş. Karşılaştıkları, karşılaştıkları. Yüz yüze gelince demişler. Süleymaniye Vakfı Legu'ya yüz yüze gelince demiş. Karşılaştıklarında, karşılaştıklarında. Bu da yüz yüze geldiklerinde demiş. Karşılaştıklarında, karşılaştıklarında. Rastladıklarında demiş Süleyman Ateş. Karşılaştıklarında. Kavuştukları zaman demiş bu da Hasan Basri. Kavuştukları zaman demiş. Rastlayınca, rastlayınca, karşılaştıkları vakit. Beraberken demiş burada. Ahmet Hulusi beraberken demiş. Karşılaştıklarında, karşılaştıklarında demiş. Burada bakalım. Önce şuna bir bakalım. Şu kanuya. Kanu değil. Hangisiydi? Ha, 14'te. Şu galuya bakalım. 97 defa geçiyormuş. Neyse. Buluştular demiş. Buluşunca demiş buradaki manada. Karşılaştıklarında demiş. Karşılaştıklarında demiş. Bir araya geldiklerinde demiş. Karşılaştıkları, karşılaştıkları, karşılaştıkları. Kavuşunca demiş. Karşılaştıkları. Rast geldikleri vakit demiş bu. Rastladıkları, karşılaştıkları, karşılaşınca, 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 rastlayınca, karşılaşınca, kavuştukları demiş. Karşılaştıkları, buluşunca demiş bu. İsmail Hakkı Baltacıoğlu buluşunca yazmış. Buluştukları zaman demiş İsmail Hakkı. Rastladıkları, karşılaştıkları, bir arada bulundukları zaman demiş. Karşılaştıkları zaman demiş.
Rastladıkları zaman demiş. Rast gelince, karşılaşınca, yüz yüze geldiklerinde demiş Süleyman Tevfik. Yüz yüze gelince, yüz yüze gelince, evet, böyle manalar vermişler. Müminlere mülaki olduklarında yazmış bu da. Mülaki olmak ne demek? Evet. İnanan, galibler, iman. Halev kelimesine bakalım. Yalnız kaldıklarında uygulanmış, gelip geçmiş, yönelsin, gelip geçmiş. <laughs> Yalnız kaldıklarında, şeytanlarıyla yalnız kaldıklarında ama şeytanları